Herkese merhaba arkadaşlar, benim Mafia 2'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Mafia 2'ye ağırlık vermek istiyorum bu seriye. O yüzden Mafia 2 hızla devam ediyor. Ne diyeyim yani. Tamam, başlayalım. Ay, yeni oyun diyordum ha. Hikaye devam et abi. Yeni oyun deseydim bir şey olmaz da neyse. En son arabamızı böyle çok seksi yapmıştık. Sonra Mike Bruski'den adama gideceğiz. Onun görevlerini yapacağız. Para kazanacağız. Şu güzelim arabayı dağıtmayalım, o iyidir. Bizim arabamız artık. Kıpkırmızı ne güzel. Çok tatlı oldu. Hı. Neyse, saçmalamadan gidelim şuraya. Şu karı hiç sevmiyorum ya. Hep kayıyor arabalar. Kasma masma yok değil mi lan? Yok yok, kasma yok. Abi hiç çarpmadan gidelim de. O kadar beleş aldık. Şimdi gidip kendimiz para vermeyelim. Ha. Benim arkadaşın kuzeni. Üh. Ne oluyor lan? Canımız niye gitti? Allah Allah, canım gidiyor beyler. Çok saçma değil mi? Niye böyle yaptı ya? Of, çok kötü bir görüntü. <laughs> Gülüyorsun orada da canın gidiyor senin. Ha, çarpıyorum çarpıyorum. Ne diyor lan buna, okuyamıyorum. Yoluma bakıyorum ya. Niye böyle yaptı ya? Hayır hayır. Abi ya bu nasıl bir görüntü? Ölüyorum lan. Allah Allah. Hep benim başıma gelir böyle şeyler. Neden böyle yaptı ya? Hani çık şuradan, ağzına ağzına çarpacağım şimdi. Hadi dön be, Taksimsiniz. 10 saat bizi burada. Üf, ölüyoruz ya, nasıl bir şey. Neyse bakacağız artık. Çarpsın.
Nereye çıktık ya? Önümü göremiyorum ki, her yer bembeyaz oldu. Arabanın rengini bile nasıl olduğunu fark edemedim. Ah be. Hey Mike oğlum nasıl gidiyor diyor falan. Sen şöyle elini mısın? Aha. Ha. Hayır. Ha. Bak bu Mike Bruce giymiş beyler. Yaşlı bir dede. Şu olsun. Yan işler lazım. Arabalara ihtiyacım var. Sakin. <laughs> Kendini kapa lan. Ne gömlekmiş. Hadi bey, ne bitmez sahneymiş. Önce 350 papel verin. 400 pekala işte. Evet, sana gönderelim. <laughs> Oğlum, işi bok etme. Etmeyiz lan, senden mi öğreneceğim? Oo. Emaneti verdi. Bak keyfine bakacağım. Şöyle kurtarmış. Alırız be. Üf ben bu canım için. Bu kadar. Kes lan. Tamam abi, sakladık. Lan ne çıkıyorsun, çakarım sen oraya ağzına ağzına. Neyse beyler, şu can işi çok canım sıktı benim ya. Önümü bile göremiyorum adamın. Bir araba drift attı. Bildiğin.
Neyse gidelim beyler. Nereye gidiyoruz? Yani radyo ben %0 yaptım. Radyo madyo dinlemek istemiyorum ben. Bana ne radyoda? Ama telif hakkı denen bir şey varmış böyle. O yüzden açmıyorum radyoyu. Anam nasıl girdim o arabaya ben? Ben ne yapmış? Hadi lan orada. Lan Allah belanı verir. Lan öldüm lan. Allah belanı versin ya. Ya bu canım niye az benim ya. Üf. Sıktın ama he. Ya şu sorunu bilen var mı ya? Düzeltemeyeceğiz herhalde. Böyle kalamayız beyler yani. Saçmalık. Şuradan dönüyor, orada niye gidiyor? Ya orası daha mı kestim acaba? Neyse boşver. Ya sus lan sen. Senden mi öğreneceğim ben nereye gideceğim? Adama bak. Adam bana yol tarif ediyor. Hadi. <laughs> Allah belanı verir. Allah. Ya yapmayın. Allah senin belanı versin ya. Camı dağıttı ya. Psikopat herif. Beni buradan getirdin, trafik canavarları var ya. Geliyorlar çakıyorlar bana. Ne biçim yerdeyiz. Zaten şununla önümü göremiyorum. Önümü görebilsem çok iyi olacak. Abi abi. Hı, çok iyi. Yoldan geçmiyoruz. Oradan şeyden geçiyoruz. Arkadaşlar alttakiler benim umurumda değil bile değil lan. Vallahi hiç okumuyorum alttaki yazıları. Siz okursunuz ama. Ben burada arabamı süreyim. Tamam. O sondaki şey çok da. Ay be ne biçim yere getirdin bizi be. Düz gitsem ne olur acaba?
Hayır. Lan Allah belanı versin be. Lan canına da sana da ya. Oğlum ya arkadaşlar. Öf. Boşu boşuna boku bokuna video uzadı ya. Git şuradan ya, bas ya. Ya ne kayıyorsun be araba, ne kayıyorsun? Kış lastiği yok mu? Abi hemen gideceğim şuraya, valla uğraşamam. Arabayı maraya uğraşamam ben. Giriyorum ama çarpınca da ölüyoruz. Ya çık be çık. Drift binmiş mi abisi? Aynı şeyleri aynı şeyleri okuyorum ya. Beyler ya böyle saçma saçma. Ne yaptım lan? Hız yaptık diye. Polisine de sana da başlattım o bana. Onlar bana çakıyor. Ben nasıl giderim ama ya. Geç şu arabayı da şuradan bir sollayalım. Neyse birazcık daha sürüş yeteneğim arttı diyebiliriz beyler. Yani Allah'tan öbür günden daha iyiydi. Ama birisine böyle bir girsek var ya ölür bu ya. Öf. Can da çok kötü gitti ki. Neyse ya devam beyler. Buraya en azından bir dakikada geldik ya. Burada adam araba. Ya sus sen de şu. Ya ne paraymış lan. Üh be. Ya vallahi bunlara. Para manyağı olmuş bunlar. Beyler ben bir videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Devam ediyoruz. Kremle gitti bebek orada.
Burada çatışma gibi olay oluyordu sanki ya. Ben mi öyle hatırlamıyorum? O bebeği çalacağız herhalde, o bebek değil. Abi canımız az, biz bu işi nasıl halledeceğiz? Ana. Of al işte abi ya. Böyle oluyor. Öf. Abi sen bana bir şeyler ver. Kahve ver. İçeyim içeyim istemiyorum ben. Canım da olsun yeter ki ya. Oh be. Lan niye azalıyor bu can? Allah Allah. Sen gel buraya. Abi koş. Almamız lazım. Ana. Bunlar gördüler ya. Sus lan gerizekalı ana. Beyler. Öleceğim beyler, ölmeyeceğim. Ölmem ölmem ben. Çık lan, dur mermi değiştir. Öl be. Lan çıkar bir kafana headshot. Başka var mı? Camı kır abi, çabuk ol. Hadi abi hadi. Şimdi bunu kaç ya, Allah kahretsin. Öldük ya. Yok böyle bir şey ya. Abi bu can niye azalıyor? Onu yorumların altına yazarsanız çok sevinirim. Böyle salak gibi öldük öldük. Allah kahretsin ya. Bu kadar da şanssız olmaz bir insan. Kahve iç abi ya. Al şu kahveyi öf. Gir şuradan hadi. Lan hayır, yanlış yer ya. Şu cam azalmadan git şunları öldür. Bu kadar basit. Şu şerefsizi öldür. Oh shit. Neyse beyler geldik, şunları da halledelim. Kes lan.
Uf, fena çaktı. Ölme ölme, hayır. Çıkar kafanı. Çabuk ya, öleceğim yine, neyse. İnşallah iyi bir kaçış yaparız. Çabuk ol. Oh be, bu sefer kimse yok. Kaç kaç kaç. Lan bir kayma be, bir kayma. Beyler yırttık herhalde. Yırttık beyler. Çok iyi be. Walter, Mike'a parça haline götür. Tamam götürürüz abi. <clears throat> Problem yok. Kurtulduk, yırttık abi, götürmek kolay artık. Tabii salak gibi bir yere çarparsam bu can giderse işimiz zor. Boşu boşuna. Ama sev aldı herhalde. O yüzden <clears throat> bir problem olmaz inşallah. Yani ben şu can soru yüzünden iki tane görevi böyle salak gibi öyle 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 yapamadık. Yani salak gibi. Neyse ya, ne yapalım, geçti gitti artık. Baksana önümü göremiyorum. Bak o direği bile göremedim ben. Parça zaten ben yolda giderken parçalayacağım arabayı. Baksana ön gitti. Neyse artık beyler. Bizim o Jefferson nerede lan? O araba gitti. Ya yine can gitti ya. Of. Nerede bu adam be? Ne kadar yol var ya. Ha, geldik herhalde. Hatırladım. Geldik. Şuralarda biraz dikkat etsem çok iyi olacak. Çünkü bana birden bir geçirsin birisi öleceğim zaten. Problem o. Neyse ya, kazasız belasız geçtik bu bölümü. Herhalde şimdi sonda bir çakarsam bir yere ölürüm. Yani artık kudururum herhalde. O yüzden dikkatli. Ya şura çok kayıyor ya. Karı hiç sevmem bak. Bir yaz mevsimi ilk baş. Aha şeyin temizliği.
Beni öldürmek. İyi. Hı. Oo, ne psikopatlar işte. Bu arada. Ne yapıyorsun lan? Hı. Ama parayı şu... Aa. 300 papeli aldık. Bu... Aha lan benim araba da dağılmış ya. Üf. Benim araba buradaymış ama iyi bari. Ben bu oyunun ilk başlarında şu Jefferson'ı çok seviyorum ha. Güzel araba. Neyse beyler, evimize gidelim. Bakacağız artık şu can işine. Vallahi gıcığıma gitti. Vallahi billahi çok gıcığıma gitti. Sinir etti herifi. Ya tamam abi ya, sen de bana emir veriyor. Bana kullansan iyi olurmuşmuş. Ya oğlum daha bu ilk ya, sen gebereceksin ilkten. Şuradan döneceğiz, yapışabiliriz. Ölmeden gidelim de. Var ya, yine ölürsek yani saçma sapan bir yer için. Hiç uğraşamam. Tamam, geçelim böyle, çok iyi gidiyoruz. Ah, ay, ay, korktum lan birden yapıştık diye. Geldik herhalde. Geldik. Bunun evi buralarda bir yerdeydi. Neyse.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şunu bir park edip şu John'un dairesine gitmeden. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sizi sevindirdiysem, eğlendirebildiysem like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.